AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Profesör Doktor Orhan Tatar, vatandaşların Ege Denizi'ndeki sismik aktivite ile ilgili panik yapmasına gerek olmadığını, devletin bütün organlarının bu konuda gerekli hazırlıklarını yaptığını bildirdi. Tatar, Muğla'da Vali İdris Akbıyık'ın da katılımıyla Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı salonunda Ege Denizi'ndeki sismik aktiviteye yönelik yapılan Olası Risk Değerlendirmesi Bölgesel Koordinasyon Toplantısı'nın ardından Bodrum ilçesinde incelemelerde bulundu. Turgutreis sahilinde yaptıkları inceleme ve değerlendirmenin ardından gazetecilere açıklamalarda bulunan Tatar, on on beş günden bu yana bölgede ciddi sismik hareketlilik olduğunu anımsattı. Bugün itibariyle sismik aktivitenin yaklaşık iki bine ulaştığını ifade eden Tatar, bunların içerisinde beş ve üzeri büyüklükte beş deprem var. Bu depremlerin bir bölümü değişik bölge kıyılarda hissedildi. Bu depremlerin ardından bir volkanik patlama olur mu? Veya ikincisi de özellikle bunların sonucunda oluşabilecek bir tsunami etkisi ne olur? Soruları tartışılıyor. Olası bir tsunami olması durumunda en erken kıyılarımıza ulaşacağı süre bir saat ve bir saatten daha erken kıyılarımıza ulaşmıyor ve bu kıyılarımızda herhangi yıkıcı etki yapmayacağı konusunu net olarak söyleyebiliyoruz şeklinde konuştu. Devletin bütün organlarının bu konuda gerekli hazırlıkları, çalışmaları yaptığını dile getiren Tatar şöyle devam etti.
Yandan da tabii vatandaşımızın doğru bilgilendirilmesi, sağlıklı bilgiye, veriye ulaşması son derece önemli. Bu konuda da kendilerinden ricamız özellikle sosyal medyada oluşabilecek dezenformasyon içerikli haberleri itibar, itibar etmemeleri, özellikle resmi kanallardan yapılacak olan açıklamaları dikkate almaları büyük önem taşıyor.